Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Merhabalar arkadaşlar. Bugün hadis 4 dersimizin 9. haftalık okumasını yapmak üzere beraberiz. Öncelikle hepinize sağlık, sıhhat ve afiyet dolu günler dilerim. Evet, 80. rivayete gelmişiz. 80. rivayetimiz şöyle. Yetba'ul meyyite thelâthetun feyerci'u ithnâni ve yebgâ ma'ahu vâhidun yetba'uhu ehluhu ve mâluhu ve ameluhu feyerci'u ehluhu ve mâluhu ve yebgâ ameluhu. <clears throat> Bu rivayette Hazreti Peygamber şöyle buyuruyor. Yetba'ul meyyite, ölüyü takip eder. Yani ölüyü takip eder derken Allah'ın bir kulu ölmüş, yıkamışlar, kefenlemişler, taputa koymuşlar, mezara götürüyorlar. Götürürken takip eder. Selasetün, üç şey onu takip edermiş. Onunla beraber gidermiş. Feyerci'u isnani, bu üç şeyden ikisi o ölü defnedildikten sonra geri döner ve yebka ma'ahu vahidun, birisi onunla beraber kalırmış. Yetba'uhu, ölü mezarlığa giderken, defnedilmeye giderken onu takip edenler ehluhu, ailesi, eşi, dostu, arkadaşları, çoluk çocuğudur. Ve maluhu, ikincisi malı, mülkü, serveti biriktirdikleridir. Ve ameluhu, üçüncüsü de ameli, dünyadayken yaptıkları amelleri, ibadetleri, hayır ve hasenatlarıdır. Feyerci'u, o ölü defnedildikten sonra döner. Ehluhu, ailesi, çoluk çocuğu, eşi, dostu, akrabaları, başka ne geri döner? Ve maluhu, malı, mülkü, serveti geri döner. Ve yebka ameluhu, ve o kişinin ameli, dünyadayken yapmış olduğu ameli, ibadatı, taatı, hayır ve hasenatı onunla beraber kalır. Evet, bu rivayetin ifade ettiğine göre Hazreti Peygamber kişi ölüp de defnedilmeye götürülürken ailesi, eşi, çoluk çocuğu, arkadaşları, malı, mülkü, serveti biriktirdikleri ve ameli onunla beraber mezarlığa gider. O kişi defnedildikten sonra ailesi, çoluk çocuğu, eşi, dostu, akrabası ve biriktirdiği malı, mülkü, serveti geri döner. Mezarda ameliyle baş başa kalır. 81. rivayet de yine bu rivayetle aynı manaya gelen bir Müslim rivayeti. Müslim'den almışız. Orada da şöyle diyor Hazreti Peygamber: İzâ mâtel insânu ingata'a anhu ameluhu illa min selâfetin sadakatin cariyetin ev ilmin yuntefa'u bihi ev veledin salihin yed'u lehu. Evet, bu rivayette de Hazreti Peygamber buyuruyor ki İzâ mâtel insânu, insan öldüğü zaman ingata'a anhu ameluhu, bütün amelleriyle irtibatı kesilir.
İlla ancak min selâsetin, ancak üç şey onunla beraber gider. Kişi öldüğü zaman bütün amelleri irtibatı kesilir ama yapmış olduğu şu üç amel onunla beraber mezara gider. Bu üç amel neymiş? Şimdi burada min selasetinden sonra sadakatin diye de başlanıyormuş. Selaseye atfedilip başlangıç olarak kabul ettiğimizde sadakatün diye de okunuyor. Fakat genelde tercih edilen illa min selasetin sadakatin cariyetindir. Evet, o üç şeyden birisi sadakatin cariyetin, sadakayı cariye, yani yaptırmış olduğu ne derler işte fıkıh kitaplarında, ilmihallerimizde yol, köprü, su kanalı gibi, yani kişi öldükten sonra da sadakatin cariye, cariye bu akan, daha hala sevabı devam ediyor. Bu tipten sadakayı cariye dediğimiz şeyler. Ev, diğeri ilmun, bir ilim ki yuntefe'u bihi, kendisiyle faydalanan bir ilim. Yani bu bir kitap olur, bir makale olur ya da ne bileyim işte yetiştirmiş olduğu talebeler olur. Dolayısıyla birisi sadakayı cariye, diğeri kendisinden faydalanılan ilim. Ev veledin salihin yed'u lehu, arkasından hayırla yad ettiren, hayırla andıran hayırlı bir evlattır. Kişinin bu üç ameli o öldükten sonra da sevabı ona gelmeye devam eder. Birisi dediğimiz gibi sadakayı cariye, yapmış olduğu hayır hasenat. İkincisi faydalanılmak üzere insanların faydasını sunmuş olduğu ilimdir. Bunu dini ilimler olarak da alabiliriz, pozitif ilimler olarak da alabiliriz. Hiç fark etmez. Yani insanlığa faydası olan her türlü ilim. Üçüncüsü de arkasından hayırla anılmasına vesile olan bir evlat. Evet, bu üç amel kişi öldükten sonra da ameli sevabı ona akmaya devam eder imiş. Evet, 82. rivayetimiz Evvelü ma yukza beynen nasi yevmel kıyameti biddimai. Evvelü ilki, ma yukza beynen nasi yevmel kıyameti. Kıyamet gününde insanlar arasında görülecek, hükme bağlanacak, karara sonuca bağlanacak olan davaların ilki, ilk dava biddimai, kan davasıdır. Yani kıyamet gününde insanlar arasında ilk defa karara bağlanılıp hükme bağlanacak, sonuçlandırılacak olan dava mesele kan davasıymış. Bu manada Nesai'de gelen bir rivayet de şöyle. Evvelu ma yuhasebu bihi el abdu yevmel kıyameti salate.
Evvelü mâ yuhasebu bihi el abdü yevmel kıyameti. Kıyamet gününde kulun hesabının görüleceği ilk mesele salatehu, namaz meselesidir. Sanki burada iki rivayet arasında bir zıtlık varmış gibi görülüyor. Yani birisinde diyor ki kıyamet gününde insanlar arasında ki görülecek, karara bağlanacak ilk dava, ilk mesele kan davasıdır. Öbüründe diyor ki kıyamet gününde kulun hesaba çekileceği ilk şey namazdır. Burada bir zıtlık yok. Dikkat edilirse insanlar arasında diyor. Yani kul hakkını ilgilendiren meselelerde hükme bağlanacak ilk dava kan davasıdır. Kul hakkını ilgilendiren meselelerde. Ama namaz Allah hakkını ilgilendiren meselelerde hükme bağlanacak ilk dava. O zaman şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Kul hakkını, kullar arasındaki meseleleri ilgilendiren ve sonuca, karara bağlanacak olan ilk dava kan davasıdır. Diğeri de Allah hakkını terettüp eden, Allah hakkını ilgilendiren konularda kişinin hesabı çekileceği ilk mesele de namazdır. Dolayısıyla bu da bize namazın ne kadar önemli olduğunu ifade ediyor. Evet arkadaşlar, geldik şimdi Sahihul Buhari, Kitabul Eyman ve Nüzur. Yeminün eymanun, <clears throat> yeminler, nezrün nüzur, adaklar. Yani yeminler ve adaklarla ilgili rivayetleri Buhari bu başlık altında toplamış. Biz burada Buhari'den bir tek rivayet almakla yetindik. O da şu: La ye'ti ibne Adem'e en nezru bi şey'in lem yekun kuddire lehu velakin yulqihi en nezru ilel kaderi kad kuddire lehu feyestahricullahu bihi minel bahili feyu'tini aleyhi ma lem yekun yu'tini aleyhi min qablu. Evet, bu rivayette de buyuruyor ki Peygamberimiz la ye'ti ibne Adem'e en nezru. Nezir, adak dediğimiz şey kişiye, insanoğluna, Ademoğluna vermez. Bir şeyin, herhangi bir şey vermez. Herhangi bir şey getirmez. Nasıl bir şey? Nekre kelime, gelen cümle sıfat cümlesidir. Lem yekün kuddire lehu. Yani hakkında, kendisi hakkında takdir olunmayan bir şeyi adak, nezir o kişiye getirmez. Velakin fakat yulgihi en nezru. O nezir, adak denen şey kişiyi sürükler götürür ilel kaderi, kadere. Hangi kadere? Kad kuddire lehu, kendisi için takdir olmuş kadere. Yani bize şöyle bir anlayış vardır. Sanki adamış olduğumuz adaklar, nezirler vesilesiyle hakkımızda olmayan şeyler yerine gelecekmiş gibi. Biz bu rivayetten anlıyoruz ki yani nezir, adak dediğimiz şeyler kul hakkında takdir olmayan şeyleri Gerçekleştirmez, kula vermez. Sadece bu adaklar kişiyi hakkında takdir olunan, kendisi için ne takdir olunmuşsa ona sürükleyen bir vesiledir. Devam ediyor rivayet. Feyestahricullahu bihi. Allah bu adak, bu nezir vesilesiyle kuldan bir şeyler çıkarır. Bir şeyler çıkarır derken maddi bir şeyler çıkması. Kimden? Minel bahili. Bu adaklar vesilesiyle, bir şey adama vesilesiyle Allahu Teala cimriden, minel bahili, cimri kimseden bir şeyler çıkarır. Çıkarır da feyu'tini aleyhi, onu diyor bana verir. Yani bana verir derken huzuruma gönderir. Ma lem yekün, olmayan bir şeyi. Olmayan bir şeyden kasteden ne? Yu'tini aleyhi min kablü. Ma lem yekün yu'tini aleyhi min kablü. Yani daha önceden vermediği bir malı, maddi bir şeyi bu yapmış olduğu adak vesilesiyle Allahu Teala cimriden çıkarır ve cimri de bu vesileyle bir şeyler ikram etmiş olur insanlara. Evet, bu da bizim adak hakkındaki bir takım yanlış kanaatlerimiz vardır. İşte şu işim olursa, Allah şu dileğimi yerine getirirse şunu adayacağım. Sanki o dilek yerine geldiğinde o adakla yerine gelmiş gibi yanlış bir kanaat vardır. Halbuki böyle bir şey yok. Yani adakla da yerine gelse, adaksız da yerine gelse o kişi hakkında takdir olunan şey, kendisi hakkında takdir olunan şey yerine gelmiş olur. Sadece bu adak vesilesiyle cimriden bir şeyler çıkarırmış Allahu Teala. Bu da nasıl bir şeymiş? Daha önceden sunması, daha önceden vermesi gereken bir şeyi kul bu vesileyle insanların faydasına sunar imiş diyor bu rivayette. Evet. Geldik Sahihul Buhari Kitabül Feraiz. Feraiz, feriza kelimesinin çoğuludur. Miras hukuku demektir. Bu feriza ya da feraiz kelimesiyle ilgili olarak İmam Maturidi'nin tevilatının Nisa suresinin 11. ayetinin açıklamasında şöyle bir beyanat vardır. İmam Maturidi diyor ki bu paylar, yani miras, feraiz, işte kimin ne pay alacağı Kur'an-ı Kerim'de bellidir ya. Bu paylar halkın çabasıyla değil de Allah'ın vacip kılmasıyla olduğu için feraiz denilmiştir. Yani bunları kimin ne alacağını, işte annenin, babanın, çoluk çocuğun, dedenin her ne kadar diğer feraiz unsurları varsa bütün bunlar Halkın çabasıyla değil de Allah'ın vacip kılmasıyla olduğu için feraiz denilmiştir. Zira insanlar bu malların kendilerine sahip değillerdir. Yani insanlar bu mallara sahip değillerdir. Ancak Allah insanlara vefatlarına kadar belli bir süre bu mallardan yararlanma hakkı vermiştir. Yani kişi o malların bir emanetçisidir. Vefat ettiği zaman o mallar diğer miraskarlara geçiyor. Evet, bu kişiler öldüklerinde Allah o malları kime verirse mallar bu sefer onun emanetindedir. İşte bu sebeple miras mallarına feraiz denilmiştir. Yani kişi sahip olduğu malın bir emanetçisidir. Kendisi öldükten sonra çoluk çocuğuna geçer. Çoluk çocuğu da bunu emanetçidir. Onlar da ölene kadar o mala sahip çıkarlar. Evet, buna dair İmam Maturidi'nin açıklaması bu yönde. Evet, 84. rivayetimiz. Enne Fatımete vel Abbase eteya Eba Bekrin yeltemisani mirâthehuma min Resulillahi ve huma hineizin yetlubani erdayhima min fedekin ve sehmehuma min Haybera. Fekale lehuma Ebu Bekrin Semi'tu Resulallahi yekul la nurethu ma terakna sadakatun innema ye'kulu alu Muhammedin min hadel mali. Kâle Ebu Bekrin vallahi la eda'u emran ra'aytu Resulallahi yasna'uhu fihi illa sana'tuhu. Kâle fehecarethu Fatımetu felem tükellimhu hatta matet. Bu rivayette de şöyle buyruluyor. Bir mesele anlatılıyor. Enne Fatımete vel Abbase. Hazreti Fatıma, Peygamberimizin kızı Hazreti Fatıma ve amcası Abbas eteya gelmişler Ebu Bekir'in, Hazreti Ebu Bekir'in huzuruna. Yani Peygamberimiz vefat etmiş. Ebu Bekir hilafete geçmiş ilk halife. Peygamberimizin kızı Fatıma ile amcası Abbas Ebu Bekir'in huzuruna geliyorlar. Niye? Yeltemisani istiyorlar, istemek için miratehuma kendilerine düşen mirası min Resulillahi yani peygamberimizden kendilerine düşen mirası istemek üzere Ebu Bekir'e müracaat ediyorlar. Ve huma Fatıma ve Abbas hine izin o zaman yetlubani istiyorlardı. Neyi? Erdayhima iki arazideki kendi paylarına düşeni. Erdayhima neyden? Min fedekin, Fedek arazisinden kendilerine düşen payı başka ve sehmehüme min Hayber'e ve bir de Hayber'den kendilerine düşen payı istemek üzere Ebu Bekir'in huzuruna geliyorlar. Fegale lehuma Ebu Bekir'in. Ebu Bekir onlara diyor ki Semi'tu Resulallahi yegul. Ben peygamberimizin şöyle dediğini duydum.
Ne demiş Peygamberimiz Ebu Bekir'in naklettiğine göre? La nurethu, biz mirasçı bırakmayız. Yani bizim miraskarlarımız olmaz. La nurethu, biz mirasçı bırakmayız. Ma terekna, bizim öldükten, vefat ettikten sonra geriye bırakmış olduğumuz şeyler sadakatun, sadakadır. Devam ediyor. İnnemâ ye'kulu, yer alu Muhammedin, Muhammed'in ali beyti, ehli beyti yer, min hazel mali, hazineye kalan bu sadaka maldan ihtiyacı olacak kadar olanları yer diye devam ediyor. Ben diyor peygamberden böyle duydum diyor Ebu Bekir. Ve gale Ebu Bekir'in ve Ebu Bekir bu rivayeti naklettikten sonra da sözlerine şöyle devam ediyor. La eda'u, bırakmam, emren, nekre kelime, hiçbir şeyi. Nasıl hiçbir şey? Ra'aytu Resulallahi yasna'u fihi. Hazreti Peygamber'in yaptığı, tavsiye ettiği hiçbir şeyi bırakmam. İlla sanatuhu, ancak onu yaparım. Yani ben peygamberin dediğinin dışında bir şey yapmam. Peygamber ne dediyse peygamberden yapılmasını gördüğüm ne varsa onları yaparım. Dolayısıyla Peygamberimiz ne dedi diyor? Biz mirasçı bırakmayız. Biz vefat ettikten sonra geriye bıraktıklarımız sadakadır. Bu sadakalar da devletin hazinesine geçer. Tamam da bu peygamberimizin geriye bıraktığı çoluk çocuk ne yiyecek? Ehli beyti ne yiyecek? Onun da açıklaması vardır. Bu sadaka mallar, yani hazineye kalan bu sadaka maldan ihtiyacı olacak kadar olanları yerler. Ben diyor peygamberden böyle duydum, böyle gördüm ve bunun gereğini yaparım. Bunu dedikten sonra Gale ravi, olayı anlatan ravi diyor ki feheceretu Fatımatu. Bu cevap üzerine Hazreti Fatıma Ebu Bekir'in huzurundan ayrıldı. Felem tükellimhu hatta matet. Ölene kadar da bu meseleyi daha Ebu Bekir'in huzurunda gündeme getirmedi. Dolayısıyla Buhari'nin feraiz meselesinde ele aldığı rivayetlerden birisi bu rivayettir. Biz de feraizde sadece bu rivayeti nakletmekle yetinmiş olduk. Evet. Geliyoruz Sahihul Buhari Kitab-ı Diyat. Diyat, diyetlerle ilgili mesele. Bu da 85. rivayetimizmiş. Ne diyor? La yahillu demu imri'in müslimin yeşhedü en la ilahe illallahu ve enni rasulullahi illa bi ihda thelâthin. En nefsu bin nefsi ve theyyibu zani vel mufarigu li dinihi et-tariku lil cema'a.
Burada la yahillu helal olmaz, caiz olmaz. Demu imri'in müslimin. Müslüman bir kimsenin kanı caiz olmaz. Yani Müslüman bir kimsenin kanı caiz olmaz derken Müslüman bir kimse öldürülmez. Nasıl bir Müslüman? Yeşhedü en la ilahe illallahu ve enni Resulullah. Yani Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim de Allah'ın Resulü elçisi olduğuma inanan, buna şahitlik eden, buna tanıklık eden bir Müslüman öldürülmez. İlla ancak bi ihda thelâfetin, bi thelâthin. İlla bi ihda thelâthin. Şu üç şeyden birisinin gerçekleşmesi durumunda ancak bir Müslümanın kanı helal olur. Bu üç husus dışında bir Müslümanın öldürülmesi doğru değildir. Neymiş onlar? En nefsü bin nefsi, kısas. Cana can, göze göz dediğimiz. Evet, yani bir Müslüman bir Müslümanı öldürdüğü zaman işte mahkeme kadı gerekli araştırma, inceleme yaptıktan sonra kısasa karar verir. Bir Müslümanın kanının dökülmesinin, öldürülmesinin gerekçelerinden birisi budur. Kısas. İkincisi ve theyyibu zani. Zina eden kimselerin öldürülmesi. Bir kimse zina ettiği zaman recm cezası vardır. İkincisi budur. Yani recm yoluyla bir Müslümanın kanı dökülür, öldürülür. Üçüncüsü de vel mufariku li dinihi et-tariku lil cemaati. Yani cemaati terk ederek dinden çıkan kimse. Şimdi burada vel mufariku li dinihi dinden çıkan, et-tariku lil cemaati cemaati terk eden derken buradaki cemaatten kastedilen, daha doğrusu cemaat olarak geçen rivayetlere baktığımızda bu cemaat ifadesinin birlik ve beraberliği bozan kimse anlamında olduğunu görürüz. Bir kimse Müslümanların birlik ve beraberliğini bozar ve bu şekilde dinden çıkmak suretiyle bir durum gerçekleşirse işte bu kimsenin kanı bu şekilde caiz olur. Bu son ifadenin vel mufarik ifadesinin bazı rivayetlerde, varyantlarda şöyle geçtiği de görülmektedir. Et-tariku li dinihi el mufariku lil cemaati. Yani dinini terk eden ve cemaati birlik beraberlikten ayrılan, yani birlik ve beraberlikten ayrılarak dinini terk eden kimsenin kanı dökülür. Evet, demek ki bir Müslümanın kanı ancak üç şekilde: bir, kısas yoluyla, iki, recm yoluyla, üçüncüsü de Müslümanların birlik ve beraberliğini bozup ayrılmak suretiyle dinini terk eden kimsenin öldürülmesi suretiyle bir Müslümanın kanı ancak bu üç şekilde dökülür, kanı helal olur, öldürülür.